Herkese merhaba dostlar. Bu videomuzda inşallah yine güzel bilgiler paylaşacağız. Tecrübelerimizden, geçmiş yaşantılarımızdan faydalı olur inşallah. Birçok insanın merak ettiği bir konu var veya bildiği ama yanlış bildiği bir konu var. Onunla ilgili inşallah tecrübelerimizden edindiğimiz bilgileri paylaşalım. Faydalı olsun inşallah herkese. Tavuklarda cinsel yaşam arkadaşlar. Yani bu aslında çok merak edilen bir konu. Herkesin de yanlış bildiği bir konu. Birçok insanın daha estağfurullah yani birçok insanın yanlış bildiği bir konu diyeyim. Çünkü herkes kendinden hesap, hesap biçtiği için tavuklarda ve horozlarda da kümeste de aynı şeyin ilişkinin olduğunu varsayıyorlar. Şöyle ki arkadaşlar, şimdi e, horozlarda e, çiftleşme, tavuklarla çiftleşme esnasında bizim bildiğimiz insanlardaki gibi bir çiftleşme söz konusu değil. E, <laughs> diyeceksiniz ki e, peki nasıl oluyor bu? Hani nasıl yumurta döl tutuyor da nasıl civciv çıkıyor? E, arkadaşlar tavuklarda ve horozlarda kloak denilen bir e, organ var. E, belki görmüşsünüzdür tavuk ve horoz çiftleşirken bunu. E, arkalarında böyle bir şişlik oluyor. E, şimdi çiftleşme esnasında bu kloak denilen e, organları şişip, tavuğunki de horozunki de arkadaşlar, e, şişip e, tüylerini aralarlar. Yani arka tüylerini e, aralarlar. Siz de fark edersiniz, görmüşsünüzdür bunu çiftleştiklerinde. Gerçi e, insanın haricinde her hayvan edepli yapıyor bu işi de. E, e, üstlerini tüyleriyle kapatıyorlar. Horoz da eğiliyor burada. Bu e, cinsel organlarının birbirlerine değdirerek e, sadece sıvı alışverişinde bulunarak e, cinsel yaşamlarını idame ettiriyorlar. Yani insanlardaki gibi bir e, <laughs> cinsel yaşamı yok. Herhangi bir organları, yani bizim düşündüğümüz, e, aklımızdan geçirdiğimiz şekilde bir organları yok. E, ikisinde de o e, organlarını e, genişletiyorlar, tüylerini aralıyorlar ve sadece sıvı alışverişinde bulunuyorlar arkadaşlar. E, bu e, sıvı alışverişinde de e, şöyle söyleyeyim, on beş gün yetecek kadar döllenme oluyor. Yani e, tavuklarda on beş gün yetecek kadar döllenme oluyor. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar serinde dinleniyorlar. E, çünkü bunu da mesela birçok arkadaşımız soruyor. İşte e, horozun etkisi ne kadar sürer diye. E, on beş gün ne kadar e, tavukta döl e, kalıyor arkadaşlar. Ve bu yumurtaya sirayet ediyor. E, yumurta da bunu e, civciv oluşumuna sebep oluyor. E, dediğim gibi e, bu cinsel yaşamında da e, horozlarda ve tavuklarda hiyerarşi dediğimiz şey var arkadaşlar. Yani kümeste baskın horoz var, e, baskın tavuk var.
E, horozlar tavuk seçiyor, tavuklar horoz seçiyor. Öyle söyleyeyim ben size. E, yani tavuk beğenmediği horozla cinsel ilişkiye girmiyor, kaçıyor. Horoz da beğenmediği tavukla cinsel ilişkiye girmiyor. Eğer bir kümesinizde mesela iki tane horoz varsa geceleri yatarken mesela tüneklerinde dikkat edin. Her horozun yanında farklı tavuklar vardır ve neredeyse şöyle söyleyeyim yüzde doksan doksan beş oranında aynı tavuklar aynı horozun yanında yatarlar. Bu e, bildiğiniz harem mantığıyla ilerleyen bir hiyerarşi vardır kümeste. Yani kümeste baskın tavuğun, e, baskın horozun kendine ait bir kolonisi diyeyim, öyle söyleyeyim, ya da ekibi diyeyim, öyle de diyebilirsiniz. Ekibi vardır, onun yanında yatarlar. E, horoz onunla genelde cinsel ilişkiye girer. Mesela bu bizim e, kırçınlı, alacalı horozumuz, kümesimizin baskın horozu. Görüyorsunuz yanında her zaman gezdiği tavuklar var. E, bu tavuklardan birine şu arkadaş, şu e, e, horozumuz e, cinsel ilişkiye girmek istediğinde o onu, onu o tavuğun üzerinden kaldırmaya çalışır. Hem de bayağı şiddetli bir şekilde oluyor bu. Şöyle görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şimdi rahatsız etmek istemiyorum hayvanları ama şöyle çekeyim. Evet. Evet. Mesela şu horozumuz bizim baskın horozumuz. Dediğim gibi bu da kümesin ikinci horozu. Yani ilk başta bunun sözü geçiyor, sonra bunun sözü geçiyor. Bunun tavukları farklı, bunun tavukları farklı. Şu mesela görüyorsunuz bu kahverengi olan horo, tavuk, bu kırçınlının üstündeki bir videomuzda da, bir önceki videomuzda da bahsetmiştim. Üstündeki tüyleri görüyorsunuz bayağı bir yıpranmış. Çünkü bu horozumuz biraz ağır bir horoz. E, bu tavuğu da çok seviyor. Gözdesi bu tavuk. E, gözdesi bu tavuk olduğu için içinde çok çiftleşmeden dolayı üstündeki tüyleri yıpranmış. E, yani diyeceğim o ki arkadaşlar, tavuklar horoz seçer, horozlar da tavuk seçer. Bu kümesteki hiyerarşiden kaynaklanan çok normal bir durumdur. Ee, bunu anormal olarak karşıla, karşılamayın. Karşıla, yani karşılamayın. Çünkü e, kümesinizde eğer iki üç tane horoz varsa bazı tavuklar bazı, bazı horozlardan kaçacaktır. Bazı horozların e, çiftleşmesine diğer işte baskın horoz izin vermeyecektir. Bu da e, bildiğiniz kümesteki cinsel yaşamdır yani. E, bu, burada da bunu bilerek siz de hareket ederseniz çok daha rahat hareket edersiniz. E, böylece işte civciv çıkarırken de bunu daha kolay şey yaparsınız. Yumurtanın işte yirmi birinci gün ya da yirmi ikinci gün yumurtayı hiç horozsuz bir horozsuz bir kümesteki yumurtayı makineye koymazsınız ya da tavuğun altına koymazsınız. Daha rahat edersiniz. Tavukların Tavukları mesela horozları bir araya getirirken e, buna dikkat edersiniz. Mesela yeni kümese yeni bir horoz kattığınızda bu hiyerarşinin içine girmeye çalışacağı için e, illaki kavga yapacaktır. E, ya yenecektir ya yenilecektir. Yenilecek, yenilirse kümesin ikinci horozu ya da üçüncü horozu ya da dördüncü horozu, ama bu, bu bunu yaparken her horozla bunu yapmak durumunda mecbur yani. Yoksa kümeste olmaz. Kümese yeni tavuk kattığınızda da diğer o baskın tavuklarla bir kavga yapacaktır. Böyle bir didişecektir. Yeniştikten sonra e, kendilerine o kümeste bir yer edineceklerdir. E, horozların mesela en gözdesi hemen yanında yatar arkadaşlar. Tüneklere dikkat edin mesela. Tünekte e, en gözde horoz, en böyle baskın horozun, en gözde tavuk, en baskın horozun hemen yanında yatar. Ya sağında solunda. Horoz genelde bunların yanında dolaşır. Kur yapar. Ee, en çok mesela o tavuğu, şey horozun yanında gezen tavuk onun gözdesidir. Oradan e, şey yapabilirsiniz. Yani bunlarda da bizim bildiğimiz anlamda bildiğiniz aşk, sevgi dediğimiz şey bu kadar. Ee, mesela bakın şimdi bu kaç tane tavukla duruyor. Şu horozuma bakın. O orada tek takılıyor. Ee, bunun mesela araya girmeye çalışsa bu alacalı horozumuz onu döver. Baya baya döver bildiğiniz. Ee, yani komik de oluyorlar aslında. Bazen böyle bakıyorum. Onun tavuğuna eşlemeye çalıştığı zaman işte itiraz ediyor, dövüyor, kovalıyor filan. Yani edindiğimiz tecrübelerden vereceğimiz bilgiler bu kadar arkadaşlar. Gene kafanıza takılan soru, soru olursa, aklınıza gelen bir şey olursa, bizim de aklımıza gelmemiş olursa sorun, yorumlara da yazabilirsiniz. E, Tavuklardaki cinsel yaşam bu şekilde. Görüyorsunuz. Onlarda da aşk, sevgi var yani. Bakın. Ah canım benim ya. Kızım. Ses çok mu hırpalıyor bu? Evet. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. İnşallah ee, bir sonraki videomuzda da, sonraki videolarımızda da görüşürüz. Beğenirseniz, abone olursanız seviniriz. Destek olursunuz. Biz de e, izlendiğimizi bilmiş oluruz. Bu arada kümese de bir girelim. İnşallah. Evet. Bugün pek bir yumurtamız yok. Kendinize iyi bakın dostlar. Allah'a emanet olun. Görüşürüz inşallah diğer videolarımızda.